İzmir İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kentin huzurunu korumak amacıyla aranan şüphelilere yönelik geniş çaplı bir operasyon gerçekleştirdi. 243 polisin katılımıyla yapılan operasyonda 122 adrese eş zamanlı baskın düzenlendi. Hırsızlık, silahlı yağma, uyuşturucu ticareti, dolandırıcılık gibi çeşitli suçlardan aranan 149 şüpheli yakalandı. Operasyonun 24 saat sürdüğü ve dün sabah saat 6'da başladığı bildirildi. Operasyon kapsamında hırsızlık, kasten yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve dolandırıcılık gibi suçlardan aranan şahıslara yönelik baskınlar yapıldı. Polis ekipleri kent genelinde güvenliğin arttırılması amacıyla bu tür operasyonların aralıksız devam edeceğini vurguladı. Polis ekipleri kentte suçla mücadelede kararlılık mesajı verdi. Elde edilen başarının ardından İzmir'de güvenlik seviyesinin daha da arttırılması hedefleniyor. Gözaltına alınan şüphelilerin adli işlemlerinin devam ettiği öğrenildi.